Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle küçük elle, yani birazcık az kartla şöyle fan açmayı, adı neydi hatırlamıyorum. İşte o fan açmayı göstereceğim. Hiç yüzümü göstermeyi düşünmedim bu videoda, yani ne gerek var. Direkt böyle başladım. Aviatör destesini kullanacağım. Hadi numaraya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size numarayı göstereceğim. Ama size ilk tavsiyem, hızlı öğrenmek istiyorsanız destenin şöyle az bir kısmını, şöyle bir kısmını şu kenara koyun. Daha rahat öğrenirsiniz. Şu kadar kısımla. Hatta bu kadar da çok. Yani yapacağımız hareket zaten az kartla yapılıyor. Şimdi göstereceğim şekil şu. İlk önce desteği şöyle şu şekilde, yani şu şuraya değecek. Şöyle. Şuraya gelecek. Şöyle. Şöyle tutacağım şu anda. Hatta biraz daha aşağı indireyim. Ondan sonra bunu da kapatacağım bu iki parmakla. Şöyle. Ondan sonra eğeceğim ve tutacağım. Gördüğünüz gibi dengede duruyor. Şunlarla destekleyeceğim. Ve baş parmağımla buradan iteceğim. Gördüğünüz gibi. Tabi iterken şu baş parmağı tam iterken aşağı çekeceksiniz. Öyle iteceksiniz. Yani bu şekilde. Tekrar yapayım. Şu. Hızlıca gösteriyorum. Buraya koyduk. Bir bu, bir bu. Sabitledik. Sabit şu anda düşmüyor. Ondan sonra şunu şuraya koyduk. Baş parmağımızı hop ittirdik. Açtık. Bu şekilde. Al sana yelpaze işte. Bu şekilde kolay bence diğer fana göre. Yani bu. Video kısa olacağını biliyordum. Neyse, kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu videoya. Hadi bay bay.